Haydi bakalım suya giriyoruz.
Kite'ını, board'unu düşünme abi. Buradan ayağa kalkar mısın? Hop, çek solu. Kalk kalk kalk. İşte bu. Sağ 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 sağ.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır öğrenmek istediğimiz bir aktivitenin içinde bulduk bugün kendimizi. Kitesurf yapacağız ve bunu en profesyonel şekilde nerede öğrenebiliriz diye biraz araştırdık ve Bilge Hanım'ı bulduk. Bilge Öztürk'ün okulundayız şu anda Akyaka'da, Muğla'da.
Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs>
Sanılanın aksine acayip öğrenmesi zor bir spordan bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Biz e, temel eğitimimiz altı saat gibi kısacık bir zamanda yepyeni bir spor öğreniyorsunuz. Tabii ondan sonrasında tek başınıza çıkabilecek seviyede misiniz, değil misiniz diye e, beraber değerlendiriyoruz.
Hocalarımız bir değerlendirecek.
Aynen.
<laughs>
A, fakat zaten siz de deneyimleyeceksiniz bir zaman sonra.
Evet.
Aslında size soracağız bakalım ondan sonra nasıl altı saatte ne hissediyormuşsunuz, ne yapabiliyormuşsunuz? altı yaş grubu gibi, daha doğrusu yirmi beş otuz kilo ve üzerinde başlıyoruz eğitimlere.
Hı hı.
Ama yüz otuz sekiz kilo öğrencimiz de vardı. yetmiş dört yaşında öğrencimiz de var. Yani o kadar büyük bir yelpazeye hitap ediyor ki bu spor. Evet, yine sanılanın aksine büyük kas gücü vesaire gerektirmiyor.
Evet, hep böyle çok cesaret
Hiç öyle bir şey.
Hı.
işi, işte nasıl yapacağız falan diye düşünülüyor uzaktan.
No, yo, hiç öyle değil.
Aslında hiç öyle değil. İlk temel eğitimimize başlayacağız. Önce karada başlıyoruz sanıyorum.
Şöyle, önce karada on beş yirmi dakika, yarım saat kadarıyla malzeme nasıl kuruluyor, güvenlik sistemlerimiz nedir, işte bir iki temel bilgi, rüzgar yönü,
Hı hı.
Hı hı.
rüzgar altı, rüzgar üstü vesaire bunları öğreniyorsunuz. Bunları konuştuktan sonra biz sizi hazırlıyoruz, kaskınızı vesaire giydiriyoruz, hemen suya alıyoruz. Akyaka çok mükemmel bir konumda, çok mükemmel koşullara sahip.
Hı hı.
Yaklaşık karadan iki yüz metre aşağı kadar e, sığ ve altı olduğu gibi kum, başka hiçbir şey yok.
Evet.
Çok güzel.
Ayrıca rüzgarımız denizden karaya doğru esiyor. O yüzden hani e, bot vesaire herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan doğrudan ayağımızı yere basarak öğreniyoruz. Suya alıyoruz. First piloting dediğimiz ilk uçurtma uçurma deneyimlerimize başlıyoruz. Bir sonraki aşama uçurtmayı hem kontrol edip hem güç yaratmayı öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Orada geldiğinizde epeyce bir kite kontrolü yerleşmiş oluyor zaten elinize. Ayağa kalkma hareketini yapıyorsunuz. Yeterli gücü üretip sürekli sürüş yaratmaya çalışıyoruz.
İşin demeyeceğim, bu tutkunun içinde siz kaç yıldır varsınız?
iki bin yedide ben öğrendim.
Hı hı.
O zaman Hawaii'deydim, e, tatilde. Bir anda baktım böyle gökte rengarenk acayip işler.
Hadi ben de yapayım.
Allah bu ne?
<laughs>
Arabayı durdur diye böyle koştum sahile. <laughs> E, macera öyle başladı. iki bin on bir yılında e, milli sporcu oldum.
Heh.
Geçen sene de artık olimpiyatlara dahil edildik. E, iki bin yirmi dört olimpiyatlarındayız.
Süper.
Formula sınıfı. O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Haydi bakalım, iyi eğlenceler.
Aynen. İlk başlangıç eğitimimizi Ege'den alıyoruz. İlk hocamız.
Merhaba.
Selamlar.
Evet, selam.
Ee, sen kaç yıldır yapıyorsun Ege?
Ee, ben bu işi altı senedir yapıyorum. dört senedir eğitmenim, iki sene asistanlıkla geçti.
İkinize de güveniyorum. Sen hızlı öğren. Ege de bize hızlı öğretecek bugün.
Aynen, aynen.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Harika.
Şuradaki, şuradaki çubuğu demirle plastiğin arasından geçecek şekilde yerleştiriyorum.
Evet.
Daha sonrasında bu bizim leash'imiz.
Hı hı.
Leash'imi de alıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şu anda uçurtmama bağlı.
Tamam.
Tamam.
Deneyelim.
Bravo.
Bunu şuradan geçiriyorum.
Süper.
Şuraya içeri sokuyor muyum?
Hiç fark etmez. Böyle kalsın.
Kaldı.
Aynen. Daha sonra ha, süper.
Şunu alıyorum. Bunu da
Leash'imin kancası şurada. Kancayı çıkartıyoruz.
Tamam. Kancayı çıkartıp büyüye taktım.
Evet. Şu an bak abi sonuna kadar çekiyorsun şu an böyle mesela.
Tamam.
Bu kırmızı ve mavi iplerim benim uçurtmamın yanlarına bağlı.
Evet. Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi barı çektiğinde ipler gerilmiş oluyor. İpler gerildiği için uçurtman ufalıyor. Uçurtman ufaldığı için de power zone'a giriyor. Yani çok daha fazla rüzgar istiyor. O yüzden uçurtma daha da güçleniyor. Ufak bir tehlike anında eğer tehlikeye düştüğünü hissediyorsan barını bırak. Bak fark ettiysen ne oldu? İplerin gevşedi.
Evet.
İplerin gevşediği için de uçurtman güç kaybediyor.
Hı hı.
Tamam. Bu birinci.
Tamam.
Ee, bu quick release dediğimiz sistemi ne yapıyoruz? Nasıl atıyoruz? Ee, genelde şöyle tutuyoruz bunu.
Hı hı.
Tamam mı? Ve ileri doğru sert bir şekilde çekiyoruz.
Hı hı. Yapayım mı bunu?
Ee, hangi yaptıracağım?
Tamam.
Hangi pozisyonlarda atılıyor? Bunu e, diyelim ki biliyorsun bazen şansa kadar hani uçurtmalar birbirine karışabiliyor ipleri.
Hı hı.
İpleri karıştığı zaman e, yapacağın şey sadece quick release'i atmak. Quick release'i attığın zaman da uçurtman şu pozisyondan şu pozisyona geliyor.
Hı hı. Tamam.
Yani tamamen düşüyor.
Çakılıyor.
Aynen.
Hı hı.
Bir tehlikeyle karşılaştık. İlk başta ne yapıyoruz? Barı bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Bırak abi barı. Tamam. Baktın iplerin dolandı. Bir şey oldu. Uçurtmalar karıştı. Ne yapıyorsun abi sonra?
Şöyle.
Bravo. bir, iki, üç. Fırlat. Bırak abi. Çok güzel abi. En son gü- güvenlik kuralımız var. O da the last chance diyoruz. Son şans. Ee, bunu çektiğin anda da artık barını bıraktın. Quick release'ini attın. Bunu attığın anda uçurtman senden uzaklaşıyor. Ama bunu atmana hiç <laughs> gerek kalmayacak.
Gerek.
Aynen. Sadece quick release atsan yeterli.
Tamam. Tamam.
Tamam. O zaman
Bunu atarsak peşinden yüzmeye başlıyoruz.
aynen öyle koşmaya başladık.
<laughs> Tamam.
Tamam, süper. O zaman uçurtmayı kaldıralım.
Hadi. Hı hı.
Suya çıkalım.
Haydi bakalım.
Haydi.
Hocamız şimdi hazırlıyor uçurtmamızı. Türkiye'nin ve dünyanın en hızlı suya çıkan kayıtçısı olacağım.
Muhtemelen öyle olacak.
<laughs> Hadi bakalım. Bol şans.
Teşekkürler.
Haydi çıkalım.
Evet, hocamız Ege ile İlker suya çıkıyorlar. Kayıtı da aldılar. Sudaki çalışmalarımız başlayacak. Henüz board'umuz yok. Önce uçurtmayı kontrol etmeyi öğrenecek. Çalışacak bol bol suyun içinde. Daha sonra kayıt eklenecek. Şu bizim siyah olan. Buradan takip edebilirsiniz. Ben de bir kamera değiştireceğim. GoPro'muzu alalım suyun içinde. Çekimlerimize başlayalım. Haydi bakalım suya giriyoruz. Burası okulumuz. Dıştan da göstereyim. Burada denge pratiği için ekipmanlarımız var. Kite'larımız bekliyor uçmayı. Ve bugün rüzgar güzel olduğu için zaten bir so- birçoğu da suda rengarenk. Çok da güzel bir görüntü.
Bu arada okulun içinde şöyle ufak bir mağaza da var. Buradan kendinize eğer gerekirse kıyafet, ekipman temin edebiliyorsunuz. Evet, İlker şu anda kontrol etmeyi öğreniyor. Siyah olan bizimki Mercedes. Dengeyi kurmayı, şu anda onu yönetmeyi öğreniyoruz.
Bire geldiği zaman ufak bir sabit oluyor.
İki yönüne alıyoruz, geri on iki yönüne alıyoruz. Farklı yönlerde kontrol etmeye çalışıyoruz.
Tekrardan on bir al.
Şimdi tekrar on bire geçecek. Eğitim süreci nasıl oluyor diye merak edenler işte böyle oluyor. Hocamız bir yandan şu anda İlker'in dengesine yardımcı oluyor. Biraz daha kendini geliştirdiğinde bırakacak onu kendi haline. Tekrar bir yönüne dönüyoruz.
on birde sabit. Bravo.
Sabitledik şimdi. Şimdi ilk defa kendini bırakacak. Kite'ın uçurtmasıyla birlikte sekiz çizmeye çalışacak. En sonunda da on iki yönüne getirip toplayıp kalkacak. Bakalım ilk denememiz nasıl olacak? Önce suya kendini bırakarak başlıyoruz. Hoca bıraktı şimdi. Şimdi burada bara asılmamak önemli. Daha önce windsurf yapanlar bara asılıyormuş genelde alışkanlık sebebiyle. Onu burada yapmamak gerek.
Sağ. Çek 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 sağa çek. Çek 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 sol. Sağ. Sağ. Evet. Güçlü. Sol. Bravo.
Hoppa. <laughs> Ve sudayız. Ve birinin kafasına doğru indi. Umarım iyidir şu an. Yine düştü şu anda paraşütümüz. Onu kaldırmaya çalışıyoruz. Uçurtma düştükten sonra ne yapacağımızı anlatıyor hoca. C pozisyonuna getiriyoruz. Hafif salıyoruz ipini. Sonra uçurtma dönmeye başlayana kadar çekip dönünce bırakıyoruz. Yavaş yavaş bu C pozisyonu taktiğiyle on iki yönüne getiriyoruz. Kaldırıyoruz ve tekrar çalışmalarımıza başlıyoruz. Devam. Bravo, hiç fena gitmiyorsun. Şimdi çok iyi bilenler dışında burada herkes zaten suya iki kişi çıkıyor. Bir hoca ve öğrenen şeklinde. Hoca uzaktan komutlar veriyor, onu yapmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da bu arada etraftaki diğer kite'lere dikkat etmek lazım. Yoksa Minik çarpışmalar yaşanabiliyor. Birçok kişi acemi olduğu için burada son anda kontrol etmek zor oluyor ama onunla ilgili de zaten en başta gösterdiğimiz güvenlik önlemlerini anlatıyorlar. O şekilde zararsız herkes öğrenmeye devam ediyor. Şimdi İlker'in uçurtmayla çalışmalarına geri dönelim. Umarım yakın zamanda board kısmına geçebiliriz. Daha da keyifli olacak o zaman. Ben de suda böyle takılıyorum. Ben ne yapıyorum diye sorarsanız etraflarında dört dönüyorum. Umarım kendi kendine böyle kite'ı bir yandan GoPro'yla çekebildiği saatlere de geçebilir. Bu arada arkası ne kadar güzel, rengarenk. Sadece gelip izlemesi bile çok keyifli bence.
Solu çek. Aynen. Sekizler sağ. Sol. Güzel. Devam. Devam. Ayağa kalktın.
Nasıl başladık? Dürüst yorumunu söyle.
Ya cidden güzel yani. Zaten motor motor kullanıyormuş herhalde.
Fena değil değil mi?
Değil mi?
Yani bir yıldır falan kullanıyoruz. O da çok eski değil.
Olsun.
Yeni bir şey daha öğrendik arkadaşlar. Motor kullanmanın daha faydası varmış kite gidonunu yönetebilmek için. Bu Kite Beach'te rüzgar ve dolayısıyla dersler genelde sabah on buçuk civarı başlıyormuş ve akşam altı, altı buçuk bazen yediye kadar devam ediyor rüzgarın durumuna göre. Ve bu şekilde çok çok renkli görüntüler oluyor tabii ki. Şimdi karaya çıkıyoruz ve board'umuzu almaya gidiyoruz. İlker board için hazır. Umarım board'a da güzel bir giriş yapacağız. Yaklaşık bir saat sonunda geçiyoruz board'umuza.
Board'a çıkış aşamasına geldik. Water start aşamasına. Water start aşamasında bir önceki yaptığımız derslerde yaptığımız gibi yani uçurtmamızda aynı şeyleri yapacağız.
Hı hı.
Kite'ımızı yine sabitleyeceğiz, yine sekizler çizeceğiz. Sadece ufak bir detay gidiyor işin içine, o da board'umuz.
Hı hı.
Şimdi board'u ayağımıza taktık varsayalım. İlk başta kite'ım saat on iki yönünde sabit kalıyor.
Hı hı.
Çünkü sağa ya da sola giderse dengemi bozabilir. Bu da kalkışımı zorlaştırır. İkincisi, barım hep nerelerde? Ortalarda bir yerde kalacak. Çok hafif çekili olabilir. O da ipler biraz gerginleşsin ve kalkışıma daha da yardımcı olsun diye.
Güç versin. Kalk.
Aynen. Üçüncü olarak dirseklerim nasıldı?
Dar.
Bravo. Kapalıydı. Ve dördüncü olarak şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi dizlerini şöyle uzatır mısın abi, bacaklarını? Bu şekilde ayağa kalkmaya çalış.
Zor.
Kalkamazsın değil mi?
Tabii.
Ne yapman gerekiyor kalkman için?
Çekiyoruz.
Bravo. Dizlerini kendine çekmen gerekiyor. Pozisyonu aldığımız zaman da dizlerimizi kendime, kendimize çekeceğiz. Dirseklerimizi olabildiğince dizimizin içine alacağız.
Hı hı.
Tamam.
Şöyle.
Son olarak da rüzgarı sırtıma alıyorum. Kite'ım on ikide. on ikiden kite'ımı ona kadar Gönderiyorum.
Tamam.
Tek seferde yapıyorum bunu. Barımda tek seferde sola çekiyorum. Barım ortada, merkez sabit.
Evet.
Tek seferde sol. Şimdi on ikiden ona gelirken buradaki tüm rüzgarı toplamıyor mu uçurtma?
Evet.
Topluyor. O topladığı rüzgarın bir enerjisi var. Uçurtma bir enerji, bir güç kazanıyor. O gücü de sana bir noktada aktarması gerekiyor.
Hı hı.
O aktaracağı nokta da işte kite'ını durduracağın nokta.
Ayağa kalkacağız.
Bravo. Kite'ını durduracağın nokta. Yani on. on yönünde kite'ını durduruyorsun.
Hı hı.
Durdurduğun anda aynı buradan ya da herhangi bir sandalyeden ayağa kalkar gibi ayağa kalkacaksın.
Hı.
Kite'ını, board'unu düşünme abi. Buradan ayağa kalkar mısın? Normal.
Tamam.
Normal kalk.
Hı hı.
Şimdi normal ayağa kalktık. Ne yaptık kalkarken? İlk başta üst vücudumu öne doğru getirdim değil mi? Ağırlık merkezimi öne doğru taşıdım. Bacaklarımı baskıyı yaptım ve ayağa kalktım.
Hı hı.
Olay bu kadar basit. Ne yapıyorum sonrasında? Kite'ımı on ile on bir arasında sabitliyorum.
Hı hı.
Kite'ımı her zaman dönük bir şekilde değil mi?
Hı hı.
Şu şekilde dönüyorum. Peki ayak pozisyonum ne olmalı? Vücut pozisyonum. Ona gelirsek şöyle ki sola doğru gidiyorsam arka bacağım sağ bacak oluyor.
Evet.
Arka bacağımı dizini öne doğru kırıyorum. Bak şimdi.
Şöyle gidiyoruz.
Bak öne doğru kırdım. Farkındaysan o pozisyona benzer pozisyon oldu. Kayış pozisyonu.
Hı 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 hı.
Arka bacağım bu arada kırmamın sebebi ağırlık merkezimi arkaya doğru taşımam. İkinci olarak ön bacağım dümdüz olacak şekilde bir adım öne koyuyorum.
Hı hı.
Bunun sebebi de board'umu rüzgar altına çevirip çok daha hızlı ve kolay bir kalkış sağlayabilmem. Çünkü rüzgar üstüne çevirdiğin zaman büyük bir presle karşılaşırsın. Bu sefer de kalkamazsın.
Hı.
Daha sonrasında da yapacağım şey omuzlarımdan hafifçe geriye vermek kendimi.
Hı hı.
Omuzlarımdan biraz geriye verdiğimde farkındaysan bak topuklarıma basıyorum şu an.
Hı hı hı.
Bastığım anda havalanıyor biraz ve suya olan sürtünmesi azaldığı için çok daha hızlı ve çok daha kolay bir şekilde suda ilerleyebiliyorum.
Hı hı.
Hazır mıyız abi? Haydi bakalım.
Bu kadar.
Aynen. Let's go. <laughs> Ayaklarını ayarlayalım.
Çıkıyorum.
Sokabilirsin tabii. Ayaklarını soktum.
Sanki bir tık küçük, o kadar.
Tamam. Cırt cırtından açtın abi. Daha sonrasında orada ikili bir cırt cırt vardır. Hemen önünde. Aynen. Orayı da açtın. Şöyle bir ayaklarını oynat içinde. Heh. Şimdi tekrar kapat.
Tamam.
Daha sonra üstteki cırt cırt da. Aynı şekilde sağdaki şu an iyidir.
Tamam, sen şimdi beni çekeceksin şöyle.
<laughs> Aynen.
Suya kadar. O, o kadar giydim.
<laughs> Board'umuzu alabiliriz.
Tamam.
Uçurtmayı da aldıktan sonra suya çıkabiliriz.
Tamam.
Tamam. Haydi çıkalım. Evet. Uçurtmamız burada. Hemen bir bar ayarlayıp çıkacağız.
Tamam.
Ayağa kalkabildik mi hiç? Daha kalkmadık.
Tamam. Hop, güç kazansın biraz. Çek solu. Tamam. Solu çektiği an ayağa kalkacak. Sakin. Al on iki, on iki.
Şimdi burada telsiz sistemi çalışıyor şu an. İlker'in kaskında şu an hocamıza duyabildiği bir aparat var. Ege buradan konuştukça oradan komutları dinliyor.
Sağ, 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 sağ.
Ve ayağa kalkmaya çalışıyor şu an, bakalım.
Sağ, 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 sağ. Tekrar sağ. Bisiklet hareketi. Sağ. Ha. Evet, evet. Çek solu. Hop. Ha, güzel.
Aa, kalkıyordu az daha.
Tamam. Tamam. Barını ortada. Barını çekmeden. Barını çekmeden abi. Çek solu. Hop, kalk ayağa. İşte bu. Çok güzel. Barını it, barını it.
Bravo.
Tamam. on iki al. on iki al. on iki al. Board'u çıkardın ayağından. Board'u çıkardın. Barını çekmeden ayağa kalk. Çek. Güzel ayağımı soktum. Hop. Elim barda.
Tamam.
Kite on ikide. Pozisyonumu aldım. Board'umun ayaklarından tutup geriye doğru yürüyeceğim.
Takmayı çıkarmayı hep on ikideyken mi yapıyoruz?
Hı hı.
Okey. Tutayım mı board'u?
Olur.
Gidiyor. Uçurtma devir teslimi Ege hocamızdan İlker'e geçiyor.
Tamam.
Sol.
Aynen. Barı çekmeden bar ortada. Şimdi sol. Başla. Çek sağa, kalk ayağa. Bravo. on iki çok güzel. Çek solu. Çek solu, kalk ayağa. İşte bu. İşte bu. Al on ikiye sağ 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 sağ. Tamam. Çek solu abi. Çek sağa, kalk ayağa. Barını it, barını it, barını it. Hayda.
<laughs> Kaydı kaydı, şu an onun zevkini aldı. <laughs>
Abi bravo.
Bravo. Ama kalkmak üzeresin, hissediyorum.
İlk gün böyle kendini bırakıyorsun ya uçurtmayla.
Evet.
O zaman sadece el kontrolü gerekiyor, onu yapıyorsun. İşin içine ayakları da kontrol etmeye girince kafa karışıyor.
Multitasking. <laughs> Olsun, olacak, geliyor.
Bir de eski alışkanlık orada devreye girdi. Yani
Ya windsurf biz faydalı olacak sanıyorduk. Meğer zararı varmış <laughs> faydasından çok.
güzel. Evet. Bu arada yani windsurf'te kollarla kendini çekiyorsun baya. Bunu da çekmemen gerekiyor. Onu şimdi vücuda unutturmak gerekiyor onu.
Olsun olsun, olacak, geliyor. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben borçlu oldum ya. <laughs> Borç taşıyorum.
Başla abi. Daldır. Hop, çek solu. Kalk kalk kalk. İşte bu. Sağ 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 sağ. Barı bırak, barı bırak. Çek sağı, kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Evet. Kalk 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 kalk.
Devam et, süper.
Bravo. on iki. on iki. Sakin. on ikidesin. Evet. Çek solu, kalk ayağa. Evet, güzel. Kaytını sabitle orada. Kaytını sabitle yeter. Sağ yap. Sağ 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 sağ. Bravo.
Not bad. Evet, Akyaka'daki kite macera videomuzu öğrencinizle ve öğretmenimizle birlikte <laughs> bitiriyoruz.
Sonuna geldik. Aynen.
Aynen öyle. Hemen ikişer saniye böyle görüşlerinizi alın bakalım. Nasıl geçti dersleriniz? Öğrenciniz başarılı mıydı?
Yani öğrencim bir kere çok yetenekli. Ee, o yüzden bence bu işe başlarsa kimse eline su dökemez yani.
<laughs> Vay!
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Senin de hocan
O
Yok, hocamız da çok
için.
şekilde.
güzel öğretiyor. O sakinliği verebilmek çok önemli. Tekniği, ya bu özellikle benim diğer denediğim şeylere göre teknik yönü daha ağır basan bir spormuş. O yüzden hani o tekniği iyi gösterebilecek biriyle bu işe başlamak e, bence çok önemli.
Biz hızlandırılmış kurs yaptık bu arada.
Hızlı, aynen
Evet, evet.
Normalde altı saat program.
hızlandırılmış bir kurs oldu.
Toplam herhalde üç buçuk saatte falan biz
Tabii tabii üç
Evet, üç buçuk
tamamladık.
buçuk saat.
Aynen.
Üç buçuk saat oldu.
saatte, e, üç buçuk saniye gitmeye <laughs> başladım suyun üstünde. O iyi oldu. Bakalım denediğim diğer e, bu tarz sporları karşılaştırırsam en kısa sürede işin tadını almaya başladığım spor bu oldu diyebilirim. Çok güzel, çok keyifli.
Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için sevgili Ege öğretmenimiz.
Ne demek? Ne demek? Ben teşekkür ederim.
<laughs> Aynen.
Sizler gibi insanları tanıdığım için. Ee,
Biz de çok mutlu olduk. Umarım önümüzdeki yıllarda yine görüşürüz. Çünkü biz Akyaka'yı çok sevdik.
Evet.
Yine geliriz muhtemelen. Bu arada Akyaka ile ilgili gezecek, böyle görecek yerlerle ilgili ayrı bir video yaptık. Onu da koyarım bu videonun sonuna. Onu da izleyebilirsiniz. Lütfen şimdi klasiğimiz var bizim.
evet.
Kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Aynen.
Beğen tuşuna basın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.